Merhabalar değerli izleyicilerim nasılsınız umarım iyisinizdir yeni ve yepyeni bir video ile sizlerleyim videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilsinizse kanalıma abone olup ve bol yorum yazmayı unutmayın şimdi ise geçelim videomuza yakışıklı şarkıcı özcendinizin harika yeni görüntüsünü sizler için videomu da düzenledim evet videomuzun sonuna kadar sizlere iyi seyirler diliyorum hoşçakalın you. <smart noise>